Sibel'cim video çekiyorum. Gerçi soframız bozulmuş, bağa girmiş gibi olduk ama neyse, yapacak bir şey yok. Sibel ve <laughs> kuzuları, kuzuları demeyeyim de bilibilileri <laughs> ve ekibi, havhavları.
Gel. Ekibi.
Bak nasıl tatlılar bak.
Gel bili bili bili. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Bak bak.
İyi de o pahalı bir kedi. Onun burada sahipsiz olması biraz...
Bak bak bak. Gel küçük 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 küçük. Gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel.
Vallahi bir bardak daha ayran çıktı.
Bak hepsi nasıl pür dikkat kesildi.
Bak nasıl da duruyorlar.
Gel. Anam siz saygı duruşuna mı durdunuz çocuğum benim?
<laughs> Ay kuzularım ya.
Gel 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 annem sen gel.
Hakikaten buna niye
Bakar mısın nasıl durdular?
Gel küçük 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 küçük. Gel evlatçıklarım gelin.
Gel küçük.
Gel bebeler. Gel annem tamam 1 2 3 numara. Beri gel. Şşt, köyün ağası sen misin?
Çavuş o çavuş.
Çavuş. Gel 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 gel.
Ne diyorum hep? Dayı başı. Dayı başı o. Dayı başı.
Dayıbaşı. Sen benim küçükkenki topağıma benziyorsun. Gel aynı topaksın. Gel bili bili. Şşt, kovalama lan.
Bili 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 bili.
Bizim böyle bir köpeğimiz vardı Sibel. Aynı adı Topak'tı. Aynı bundan.
Çok tatlı ama.
Sonra babam gel ev sahibi istemiyor diye Eğirdir'e bıraktılar vicdansızları.
Gel canım gel gel.
Muhtemelen şu evlerdekilerin hayvanları falan.
Ama çok tatlı bak 4, 5 tane, 6 taneler aynı.
Bence siz var ya çok akıllısınız, anladınız video çekiliyor diye ve burada böyle sıraya durdular.
Bana ayran da bana içiyor. Vallahi midem balonu.
Bak öbürkü de geldi bak.
Gel.
Yaşıt
Bunlar aynı anda doğmuşlar 6. 6'sı. Bak 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Muhtemelen bunların hepsi enik. Şunlar da anası babası mı?
Olabilir.
Şöylece alalım. Şu arkada da siyah bilibililer var. Şurada da ağacın dibinde bir tane cins gri bir kedi var. Buradaki de benim kocam telefon temizliyor.
Şu zeytine benziyor.
Gökçay. Bir sonbahar günü. 30 Ekim 2023. Günlerden pazartesi.
Çoban köpeği onlar. Cinsi çoban köpeği. Av
Hadi asil bir şekilde senle bitireyim videoyu. Hoşça kal.